Herkese merhaba. Yeni bir programda yine karşınızdayız. Ee, yine güzel bir konu ve konuğumla e, baş başayız. Sayın Hülya Kılıç Ünsalan, e, çocuklarla felsefe eğitimi yapan bir isim karşımda. Hoş geldiniz Hülya Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, sizinle radyoda daha önce konuşmuştuk ee, ama pandemi döneminden kaynaklı bütün eksileriyle birlikte bir artı olarak Zoom bize farklı yerlerden görüşme olanağı sağladı.
Evet.
Ee, dolayısıyla bu avantajı da değerlendirelim istedik.
Evet.
Bir kez daha sizden duyalım, edelim. Ee, kimsiniz, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, çalışmalarınız neler? Biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Evet, e, öncelikle çok teşekkür ediyorum davetiniz için. E, Kocaeli Üniversitesi Felsefe Bölümü mezunuyum e, ve Radyo Sinema Televizyon Bölümü mezunuyum aynı zamanda. E, kısa bir süre felsefe grubu öğretmenliği yaptım. Sonra e, kültür sanat işleriyle ilgilenen bir e, iş yeri açtık bir arkadaşımla birlikte. Uzun bir süre orayı işlettik. Orada e, bol bol etkinliklere ev sahipliği yapan bir mekandı. E, alanla ilgili işler yaptık aslında. Sonra da e, işte eğitimle ilgili bir şeyler yapmalıyım zaten diye hep kafamda vardı ve e, Boğaziçi Üniversitesi bünyesinde çocuklar için felsefe eğitimini aldım. E, sonrasında işte ilkokul ve anaokullarıyla çalışmaya başladım. Çeşitli e, yaş gruplarıyla atölyeler düzenledim, düzenliyorum hala. E, şu anda Bahçeşehir Koleji'nde çalışıyorum, Kocaeli'de e, ve altı on bir yaş aralığındaki çocuklarla e, felsefe derslerini uyguluyorum. Atölyeler yapıyorum. E, eğitimler veriyorum. E, o şekilde devam ediyor.
Şimdi Türkiye'de yeni yeni popülerleşen bir alan çocuklarla felsefe eğitimi.
Evet.
Çok dikkat çeken, çok gerekli bir çalışma alanı aynı zamanda. Ama ben daha geriye gitmek istiyorum.
Evet.
Siz felsefe eğitiminin gerekliliğine ve önemine nasıl ve ne şekilde karar verdiniz? Bölüm tercihinize kadar geri dönün istiyorum.
Ee, Üniversiteye, liseye, üniversiteye kadar gidecek olursam, yani aslında o zaman da lisedeki felsefe eğitimimde hani felsefe, kesinlikle felsefe okumalıyım dememiştim.
Hı hı.
Yani öyle bir eğitim sistemimiz bence yok lisede böyle çocuklar belki daha yeni yeni belki oluşuyordur ama en azından kendim için o zaman böyle felsefeye vurulacağım bir e, şey ders işlememiştim e, lisede. Daha doğrusu üniversiteye başladığımda bunu anladığımı söyleyebilirim. Yani e, felsefe derslerine girdikçe ya iyi ki buradayım, ne kadar güzelmiş, çok doğru bir bölüm seçmişim dediğimi çok hatırlıyorum. E, Yani felsefe aslında böyle sürekli yeniden ve yeniden bir öğrenme hali, keşfetme hali, o merakın e, sürekli ortaya çıkma ve şaşırma halinin hep devam ettiği bir süreç. E, hayatı her alanda sorgulamaya, düşünmeye devam ediyoruz, anlamaya çalışıyoruz, anlam vermeye çalışıyoruz e, kendi nacizane e, düşüncelerimizle. O yüzden hani e, üniversite yıllarından itibaren bu felsefe merakı gelişti ve e, daha da güzelleşti diyebilirim. E, şu, şu alanda yani çocuklarla felsefe yapmak e, felsefeyi benim için daha da güzel bir e, noktaya çekti aslında. E, yaptığım şey.
Ona geleceğim hemen şimdi.
Evet.
Şimdi felsefe eğitimi tamamlandı ve siz bu alanda bir süre çalışmalarda bulundunuz, özel sektörde de bulundunuz.
Hı hı.
Ama sonra rotayı çocuklar için felsefe eğitimine kırdınız.
Evet.
Ee, o nasıl bir dönüşümdü?
Hı hı.
Yani evet bu işi çocuklarla yapalım dediğiniz nokta neydi?
Ee, yani çocukların çok e, bitip tüket, tükenmeyen bir enerjileri var. Ee, yani siz daha iyi bilirsiniz, iki tane tatlı e, küçük e, oğlak annesi olarak diyeyim.
<chuckles>
E, dolayısıyla şey, e, yani çocuklar lisedeki felsefe eğitiminin hani kendimden de yola çıkarak söyleyecek olursam yeterli olmadığını ya da bir şeylerin eksik olduğunu her zaman fark ediyoruz, düşünüyoruz. Dolayısıyla hani bunun bir tık daha ileriye gidilmeli. Lipman'la karşılaştığım zaman, Matthew Lipman çocuklarla felsefeyi ortaya koyan ve bu alanda çalışmalar yapan ilk kişidir. İlk e, felsefe profesörüdür Amerikalı. Hani e, o zaten üniversite öğrencilerinin e, üniversitedeki öğrencilere felsefe eğitimi vermenin çok geç bir yaş olduğunu söylüyor mesela. E, Dolayısıyla e, bizde de bakıldığı zaman üniversite gerçekten çok geç. Bunun daha erken yaşlara doğru inmesi gerektiğini e, görüyoruz, düşünüyoruz. E, Ülkemizde de yeni yeni bu çocuklarla felsefe e, yayılmaya, işte duyulmaya ve öğrenilmeye, uygulanmaya başladığı için e, hani bu alanda kesinlikle çalışmak, çalışmam gerekiyor diye düşünmüştüm ilk bu e, duyduğum zaman bu alanı. E, çünkü çocukların o meraklarını doğru yönlendirmek gerekiyor. Onlara e, ne bileyim sadece kitap okuduk ve iki soru sorduk, okuduğumuzu anladık mı kısmından öteye gidilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, bir de yirmi birinci yüzyılda e, çocukların sahip olması gereken bazı beceriler var. Yani düşünme, analiz etme, kavrama, işte çok yönlü bakabilme gibi. Felsefe tam da bunu yapıyor aslında. Çocuklarla felsefe tam da bunu yapıyor. O yüzden e, bu alanda çalışmam gerekiyor. Mutlaka bu işi yapmalıyım demiştim e, karşılaştığımda bu alanla.
Peki felsefe sizin için ne demek? Yani olmasaydı hayatınızda ne eksik olurdu?
E, heyecan eksik olurdu.
Ve çocuk, çocukların hayatında olmasının da size göre artısı ne? Oraya sonra geleceğim. Yani hani dersinize katılan öğrencilerin süreç içindeki değişimlerini ama genel anlamda fikrinizi merak ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani felsefe e, hayatınızda neye işaret ediyor?
E, felsefe neyi işaret ediyor? Yani yeniden ve yeniden öğrenme halini işaret ediyor. Aslında çok insani bir yönümüze, e, çocukluğumuzdan beri, doğduğumuzdan beri sürekli bir şeyi öğrenme, anlama çabası içindeyiz. Dolayısıyla ona işaret, yaşama işaret ediyor aslında. Yani yaşamın kendisi, e, her alanda felsefeyle karşılaşıyoruz. Yani bir film izlerken, sokakta biriyle görüş, konuşurken, izlerken birini, doğayı izlerken, e, doğada bulunurken, ne bileyim çocuklarla iletişim kurarken, e, tiyatroda bir oyun izlerken, e, bir şey okurken, Her alanda, her, e, her alanın içerisinde var felsefe. Dolayısıyla yaşamın kendisine işaret ediyor diyebilirim.
Hı hı. Peki, e, Türkiye'de yeni yeni duyulduğundan bahsettik.
Evet.
E, yani şey, popülerleşen şeyin biraz niteliğinden uzaklaşması gibi bir handikap da söz konusu olabiliyor. E, ama hani böyle şeyler artsın, çoğalsın, e, yani işinin ehli insanlar tarafından yapılsın, o ayrı bir şey.
Hı hı. Hı hı.
E, çok kısaca Türkiye'de ve dünyada fels- çocuklarla felsefe eğitimiyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet. Ee, yani yeni yeni duyuluyor olması çok güzel. Ee, evet, bazen popülerleştiği zaman bir şeyler, e, değerini de kaybediyor ya da işte anlamından dışarıya çıkıyor, kayıyor rotası ama, e, dünyada çok güzel şeyler yapılıyor ve biz bunlarla yeni yeni karşılaşıyoruz. E, son elli yıldır bu alanla ilgili çalışmalar yapılıyor. Matthew Lipman ortaya çıkıyor altmışlı yıllarda, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda. Sonrasında orada da yayılmaya başlıyor ve, e, Türkiye'de bin dokuz yüz yetmişler, e, ya da seksenler olması gerekiyor. Yani, e, o zamana kadar bizde pek bilinmiyor. Bilinse de bu alanın üzerine düşülmüyor. Ama sonrasında Türkiye Felsefe Kurumu bu alanla ilgili güzel, e, bir çalışma başlatıyor. E, Nuran Direk başına geçiriliyor. E, Türkiye Felsefe Kurumu'nun ve Çocuklarla Felsefe Biriminin. E, Nuran Direk bu alanla ilgili hemen yurt dışında neler yapılıyor araştırıyor, yurt dışına gidiyor vesaire ve Türkiye'de bunu uygulamaya başlıyor aslında, e, seksenli yıllarda. E, tabii ki çok zor bir dönem olsa gerek diye düşünüyorum. Çünkü seksenlerden, e, bu yana düşünürsek aradaki o zamanı, e, çok da bir şey yapılmıyor. E, Nuran Hanım bu alanla ilgili çalışıyor. Çocuklarla felsefeyi Türkiye'ye getirdiği için buradaki bazı, e, felsefecilerle bu durum, e, konuşuluyor. Nasıl yapılabilir, ne yapılabilir gibi diye. E, ve yurt dışı takip ediliyor aslında. E, ama bu son, e, on yılda, e, diyebilirim ki çok güzel çalışmalar yapılıyor. Türkiye'de de çok güzel çalışmalar yapıyor, yurt dışında da ve bağlantılı olarak gidiyoruz bence. İşte bu kitapların çevirileri olsun ya da artık bizde yeni kaynakların, e, bu alanla ilgili çalışmaların ortaya çıkıyor olması bence çok güzel ve umut verici. E, devam edecek diye düşünüyorum ve bu alan daha da büyüyecek diye düşünüyorum aslında.
Hı hı. Şimdi e, çocuk edebiyatına geleceğim. E, çünkü çocuk edebiyatını siz eğitimlerinizde sıkça kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Buradan yola çıkıp e, felsefe eğitimlerini yapıyorsunuz.
Hı hı.
E, ilk akla gelen tabii ki Çıtır Çıtır Felsefe.
Evet.
E, ben yazarını da çok seviyorum Gün Işığı Kitaplığı'ndan ve büyük bir seri.
Hı hı.
otuz iki kitaptı en son, eğer yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
E, artmış olabilir. E, her şeyi bir tarafa bırakıyorum. Yani yazarını, o Türkiye'ye gelip gitti zaten ama e, onun bütün röportajları da ben merak ediyorum.
Evet.
O kendince niyetine ulaşmış bir yazar. Yani isteğine ulaşmış bir yazar.
Evet, evet.
Ama çevirmeni bile çok hoş. Yani mesela ben Azade Hanım'la bir e, sohbetim olmuştu.
Evet.
E, şöyle bir cümlesi vardı.
Hı hı.
Bunu bazen kullanıyorum, çok hoşuma gidiyor. Yeni bir dil merakımı gıdıklıyor diyor.
Hı hı.
Çok, çok güzel, böyle çok e, hoş bir ifade.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bence o çevirirken çok da eğlenmiştir, e, bu seriyi, bu kitapları. Onun dışında Kelime Yayınları'ndan, e, Kurbağa ve Murbağa serisi var. Ben Çıtır Çıtır Felsefe'yi getiremedim yanımda ama sizde var galiba. Bir de siz gösterin onu.
Evet. Şöyle.
Evet, Gün Işığı Kitaplığı'ndan. Kurbağa ve Murbağa serisi Kelime Yayınları'ndan.
Evet. <chuckles>
Bu, bu seriyi de çok seviyorum. Ve, e, Uyur Gezer Kitap tarafından çıkartılan, bu da yeni bir yayın evi. E,
Ha, evet, bende de birkaç tanesi var. <chuckles>
Duygu Okulu. Mesela ben bunu çok sevdim. Çok, e, keyifle okudum ve serinin parçalarını hemen edinmek istemiştim.
Evet. Hı hı.
E, biraz siz bahsedin istiyorum bu kitapların ve fazlası, bu kitaplar ve fazlası. Mesela Frederick var, Leo Lioni'nin kitapları var.
Evet, Leo Lionni benim çok kullandığım, çok sevdiğim yazarlardan biridir.
Evet.
Her kitabı muhteşemdir, çizimleri harikadır.
Ben de çok seviyorum. Hı hı.
Kesinlikle çok güzel. Yani Çıtır Çıtır Felsefe serisini çok kullanıyorum.
Hı hı.
Ee, hatta e, Brigitte Leby'nin son serisi var, e, Bal Gibi Felsefe. Şu anda yanımda olanlar bunlar. Bunlar da çok güzel. Ee, yani yaş grupları olarak e, çok benzer yaş gruplarındalar. Çıtır Çıtır Felsefe serisi de öyle. Ee, çok fazla başlık var. Aslında e, Çıtır Çıtır Felsefe serisinin başlıklarına bakınca hep şeyi görüyorsunuz. E, felsefi kavramları görüyorsunuz. İşte ne var? Yaşam ve ölüm var. İyi ve kötü var. İşte ben ve başkaları var. Ne bileyim, savaş ve barış var. Aslında bu başlıkların hepsine bakıldığında felsefenin ta antik e, çağlardan beri e, böyle sorgulamaya konu olmuş kavramları bunlar.
Hı hı.
E, filozofların, ilk çağ filozoflarının e, sorduğu sorularla çocukların soruları çok benziyor aslında. Onların da e, hayatı ve dünyayı anlamaya dair soruları e, var. Dolayısıyla bu serilere baktığımızda, bu başlıklara baktığımızda onu görüyoruz. Yani hem çocukların merakını gıdıklayan, merakını uyandıran e, pek çok içinde hikaye var. Yani iyi ve kötüden başlayıp böyle iyi ve iyi nedir, kötü nedir, neye iyi deriz, neye kötü deriz. Şöyle olduğunda bu her zaman kötü müdür ya da her zaman iyi midir gibi. Yani çocukların böyle çok yönlü bakabildiği, çok fazla sorgulayabildiği, çok fazla kendi hayatlarından örnek bulduğu hikayelerle dolu. Ama tabii her zaman yaş grubu farkını gözetmek gerekiyor. Yani önce yine ebeveynlerin okuması gerekiyor mutlaka. Çünkü ilkokul grubundan yola çıkıyorsunuz mesela. Ama içindeki bazı, mesela bir hikaye uymuyor ilkokul grubuna. E, sonra böyle hemen, aa işte böyle kitap yazılır mı, böyle de bir hikaye buraya konur mu gibi bir tepki de gelebiliyor. Kültürel farklılıklarımızla da ilgili aslında. Yani çocuklara bir şeyleri anlatırken e, çeviride yaşanan sıkıntılar da olabiliyor. Ya da ne bileyim e, Bizdeki o durum farklı yaşanıyor toplumsal olarak, orada farklı yaşanıyor. Onlara dikkat ederek yani çocuklara, eee, buradaki hikâyelerin örneklerini vermek gerekiyor.
Hı hı. Herhâlde bu anlamda şey, eee, araya gireceğim. Mesela şu Uyur Gezer kitabın, eee, şeylerini, eee, anlatımını ve dilini, eee, yani birinci, ikinci sınıflar ve okul öncesi grupta daha rahat kullanılabileceğini düşünüyorum ben.
Tabii. Hı hı. Kesinlikle.
Ama benimki kişisel tecrübem dediğim gibi, eee, çok daha rahat okunabiliyor.
Kesin Yok.
Diğerlerini ben de biraz daha bekletiyorum. Yani o biraz daha sanki sekiz dokuz on yaş üstü gibi geliyor bana da.
Evet.
Eee, ama yine de, eee, hani, ben kendi kişisel tecrübemden bahsedeyim.
Evet, evet.
Ara ara bazı konularda tıkandığımı hissettiğimde ya da bazı konuları daha detaylı konuşmak istediğimde hemen Çıtır Çıtır Felsefe'nin o ilgili konusu neyse, çünkü sizin de belirttiğiniz gibi çok çeşitli konular var ve çok güzel bir şey.
Hı hı. Evet.
Eee, örneğin korkuyla ilgili bir kitap var, şiddetle ilgili bir kitap var, işte ölüm, bir sürü konu başlığı var.
Evet, evet.
Hayata dair her şey var aslında. Eee, oradan bir tanesini seçip okuyup ya da bazı bölümlerini okuyup onun üzerine konuşmak için bir aralık, eee, yakalayabiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla hani, eee, dediğiniz çok önemli bir şey. Çocuğun yaşına ve onun aslında bilişsel gelişimine, bilişsel ve ruhsal gelişimine uygun olan kitapların seçilmesi gerekiyor.
Evet, evet.
Eee, bunu belirtmek gerekiyor. Şeyde, emm, Duygu Okulu'nda mesela, eee, kıskançlık yapıyor Emma, eee, arkadaşlarını sevmiyor ve diğer konu. Burada aslında temelde şey benim çok hoşuma gitti. Ben şimdi sizin felsefe eğitiminiz nasıl bilmiyorum. Eee, gerçi radyoda biraz bahsetmiştiniz ama ben orada da belirtmişim, burada da söyleyeyim.
Hı hı.
Ben o eğitime dahil olmayı çok istiyorum. Uzaktan da olsa öyle bir izlemeyi çok istiyorum. Eee, bir şey, sınıf, okul radyosu gibi bir şeyin etrafında öğretmen duruyor ve yuvarlak masa, yani daha doğrusu hepsi oturuyor ve daire şeklinde oturuyorlar.
Evet. Evet.
Ve, e, aslında o daire hepsini hem bütünleştiriyor hem hepsine eşit derecede söz hakkı tanıyor. Daha demokratik bir yapıya da sebep oluyor. E, dolayısıyla aslında klasik öğretmen formatından da siz çıkıyorsunuz benim anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet. Evet, evet, kesinlikle öyle. Yani çocuklarla felsefenin aslında bir çember etrafında yapılması öneriliyor ve, eee, ya, eğitimlerde falan da bu hep söylenir. Çember iyi bir yöntemdir, eee, bir, eee, toplanma esnasında. Eee, dolayısıyla ben de zaten hep bir çember etrafında topluyorum çocukları. Oradan, eee, onlara bir uyaran veriyoruz. Bir hikâye, bir, eee, görsel, bir fıkra, eee, ya da ne bileyim, eee, resim, fotoğraf. Eee, oradan yola çıkarak, eee, sonra onu sorgulamaya başlıyorlar aslında. Yani o kitaptaki, eee, ana başlık neyse, ana konu neyse, yani kıskançlık mı, cesaret mi, eee, işte, ne bileyim, kavga mı, eee, zorbalık mı neyse buradan yola çıkarak aslında, eee, o hikâye üzerine bir giriş soru soruları soruyorum ben öncelikle. Hani, eee, evet, bir giriş yapalım, düşünmeye giriş yapalım. Eee, ne düşünüyoruz, neden böyle yaptı karakter, eee, işte, kıskançlık nedir'e geliyoruz yavaş yavaş aslında.
Adım adım e, şeyleri var çocuklarla felsefe yapmanın. E, önce bir basit sorularla, sonra da derinleştiren sorularla gidiyoruz aslına bakarsanız. Dolayısıyla e, çocuk e, sorular soruldukça e, kendi kafasındaki sorular daha da netleşmeye ya da cevaplar daha da netleşmeye başlıyor. Ve e, hani konunun içine daha rahat giriyor. O demokratik ortam önemli çünkü birbirlerine bakıyorlar, birbirlerine konuşarak e, düşüncelerini paylaşıyorlar. Ben her zaman tartışma kültürünün e, oluşmasını e, çok önemsiyorum e, derslerimde. E, çocuklar bir fikre katılmadığında katılmıyorum senin fikrine. Yani cümlelerimizin arasına sıkıştırdığımız e, felsefe yaparken bazı sihirli sözcükler diyorum ben onlara çocuklarla. Ve e, hani bu süreç içerisinde, bu eğitimlerimde, derslerimde o süreç boyunca çocukların bunu öğrendiğini görmek çok mutlu ediyor beni. Çünkü hani orada artık ben senin, sen doğru söylemiyorsun, sen yanlış söylüyorsundan çocuk aslında ben senin fikrine katılmıyorum'a geçiyor. Orada demokratik bir tartışma ortamı, birbirine bakarak o fikre katılmadığını söyleme durumunun gerçekleşmesi gerçekten daha farklı bir şey yaratıyor, farkındalık yaratıyor çocukta da. O yüzden bu önemli. E, o şekilde başlayıp sorgulamaya devam ediyoruz sonrasında da zaten.
Hı hı. Ee, birbiriyle bağlantılı iki tane şeyi soracağım. Çünkü süremiz de biraz sınırlı. Bir, e, çocuklarla felsefe eğitimine başladığınızda velilerden aldığınız tepkiler nasıldı? İki, gerçi biraz bahsettiniz ama çocuğa katkısı sizce ne felsefe eğitiminin?
Hı hı. Hı hı. Ee, şöyle ilk baştaki e, tepkiler biraz yani çocuklar ve felsefe, felsefe hep böyle e, herkesin çok olumlu deneyimlerini yaşadığı bir alan değil. Dolayısıyla çocuklar felsefe yapabilir mi e, kısmı çok sorgulanmıştı. E, ama süreç içerisinde bunun hani ben, bir felsefe, felsefe eğitimi ve felsefe yapmak farklı şeyler. Dolayısıyla ben önce bunun ayrımını e, söylüyorum velilerime de. Yani biz burada bir felsefe tarih dersi e, vermiyoruz ya da benim yaptığım şey işte çocukları, filozofları anlatmak, onların düşüncelerini işte açıklamak gibi bir şey değil. Burada yapılan felsefe yapmayı öğretmek, felsefi yöntemi öğrenmelerini sağlamak çocukların. E, Dolayısıyla ilk baştaki o ya felsefe yapabilir mi, çocuklar ondan ne anlar, bu çok ağır değil mi çocuklar için e, kısmından e, tanıdıkça alanı, e, ya gerçekten çok haklıymışsınız, hani bu gerçekten güzel bir alanmış, çocuklar evde gelip bana sorular sormaya başladı, işte bugün şunu tartışmışsınız hocam, eve gelip bana da sordu e, kızım ya da oğlum diyor. Dolayısıyla velilerdeki o şey kırıldı. Artık onlar bence çocuklarla felsefenin ne olduğunu yavaş yavaş anlıyorlar, tanıyorlar, öğreniyorlar.
E, çünkü bir felsefe tarihi eğitimi gibi bir şey değil bu. Liselerdeki ya da üniversitedeki gibi bir şey değil. E, biz bir uyarandan yola çıkarak zaten bunu yaptığımızı e, anlattığımda velilere, ha tamam diyor. E, yani okuduğumuzu anladık mı gibi bir şey mi? Hani o, hikaye okuyorsunuz, sonra bunun üstüne konuşuyor musunuz algısı da var. E, bence o da çok tehlikeli. E, çünkü hayır diyorum, yani biz okuyoruz, bir hikaye, masal anlatmıyorum. Yani tabii ki masal anlatıyorum ama e, oradaki şey e, çocukları eğlendirmek için, çocukları oyalamak için yapılan bir şey değil, düşünmeyi öğrenmek için yaptıkları bir etkinlik. Dolayısıyla veliler de bunu bu şekilde anlayıp dersi, dersin önemini kendileri de kavrarsa çocuklar da bunu daha iyi oturtabilir zihinlerinde. E, gerçi onlar artık oturttular, e, derslere girdikçe çıktıkça şey yapıyorlar, e, anladılar. Yani artık felsefe nedir dediğimde bir şeyler söylüyorlar. Bu güzel bir tepki oluyor. E, dolayısıyla velilerde olumlu sonuçları var, çocuklarda çok güzel sonuçları var. Çünkü hani e, tartışma kültüründen girmiştim. Bir şeyi e, tartışabilmeleri, bir fikre katılıp katılmadıklarını söylemeleri, eleştirel ve yaratıcı düşüncelerini geliştirmeleri, e, bir e, durumu nedenleri ve sonuçlarıyla açıklamaları, örnekler, karşı örnekler verebilmeleri, analiz yapabilmeleri, e, işte e, yaratıcı sorular sorabilmeleri gibi pek çok kazanımlarını ortaya çıkarıyor aslında. Dolayısıyla gerçekten önemli ve e, güzel bir ders yani <laughs> yapılması gerekiyor.
Ee, aynı zamanda siz yani okulun dışında, devlet okullarında yok daha fel-, çocuklarla felsefe eğitimi, ilköğretimde yok benim bildiğim kadarıyla.
Evet.
Ee, okul öncesinde de yapılıyor değil mi?
Hı hı.
Önce bunu sorayım. Okul öncesi gruplarda da yapılıyor.
Tabii tabii. beş yaştan itibaren başlanabiliyor.
Hı hı.
Ee,
Ee, ama siz ilde de bazı çalışmalarda bulunuyorsunuz. Ben ildeki, e, çocuk kütüphanesindeki bir çalışmanızı, e, bi-, biliyorum, ona dahil olmuştuk.
hı hı.
E, biraz ondan bahseder misiniz?
Evet.
Yani bu biraz arz talep meselesi mi, yoksa sizin hani, e, bir adım atalım bakalım ne olacak diye denediğiniz bir şey mi? Yani başka şehirlerde de benzer oluşumları çünkü ben duyuyorum.
Ee,
Yani İstanbul'da var yoğunluklu olarak.
evet.
E, Yalova'da var mesela felsefe kulübü.
Evet.
Yakın yerlerde de var. Hani büyük şehirlerde de var ama genelde nasıl bir, e, tablo var karşımızda?
Yani aslında şöyle, e, siz bir adım atmadan, karşı tarafa bunu anlatmadan e, çok da bilinmiyor. Yani e, işte kütüphanede yaptığım etkinlik olsun, bu e, pandemi sürecinde Zoom'dan birkaç etkinlik yaptım öğrencilerle, e, hiç tanımadığım öğrencilerdi. O çok güzel oldu. E, yani ben ya bir adım atalım ve bir şeyler gelişsin, bir şeyler değişsin düşüncesiyle başladım ve e, öyle de hala devam ediyorum. E, tanındıkça ve bilindikçe e, alanın önemi, e, alana olan ilgi artıyor gerçekten. E, ilk başta öyle çıkmıştım. Şimdi artık e, mesela bu yaz e, Milli Eğitim'de e, eTwinning, e, Kocaeli eTwinning e, bölümü bölümünden bir e, hocamız benimle iletişime geçti. Dedi ki ya öğretmenlere bir e, eğitim serimiz var. E, bu pandemi sürecinde çok eğitim oldu ya hani Zoom üzerinden.
Hı hı, hı hı.
E, dedi ki hocam siz de hani çocuklarla felsefeyle ilgili bir eğitim vermek ister misiniz? E, hani onlar beni buldular. Bu çok güzel oldu. E, ben de öğretmenlere yönelik e, bir Zoom eğitimi vermiştim. Hani nedir, ne değildir, neler yapılıyor, neler yapılabilir, bu alanda nasıl derinleşebilir gibi. E, ama çalışmalarımı artırmayı da düşünüyorum. Yani e, okulda olmak e, biraz aslında benim vaktimi alan bir şey. E, çünkü üçüncü yılım artık e, bu alanla ilgili okulda çalışıyorum. Bazı şeyler e, daha oturdu, daha iyi oldu. E, ama bundan sonra hem atölyeler hem de eğitimler kısmına ağırlık vermek istiyorum. O alanla ilgili çalışmalarım var. Yakında umarım e, duyurabilirim. Öneriler yaptığım bir sayfam var. Instagram sayfası üzerinden hani ne okunabilir çocuklarla. Kogito Kids diye bir sayfam var. Oradan kitap önerileri vermeye çalışıyorum ya da alanla ilgili bilgi vermeye çalışıyorum. E, o şekilde e, Kocaeli'nde de bu durum yayılacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
<laughs>
Son olarak e, pandemi süreci e, çocuklarda nasıl bir değişime sebep oldu? Siz kendi çalışma alanınızdan bahsederseniz. Yani e, çocuklarla Zoom üzerinden felsefe yapmak ve yüz yüze felsefe yapmak arasında nasıl bir fark var?
Neler oldu? İlk başta herkes çok zorlandı. Hepimiz çok zorlandık çünkü çocuklarla yüz yüze olduğu gibi ekranda, ekran deneyimimiz yoktu. Hepimiz bir kere ekran deneyimi kazandık. Çocuklar da öyle. Onlar için bilgisayarda olmak bir oyun gibiydi ya, hani tableti bir saatliğine verirdik çocuklara. Şimdi günde altı saat, yedi saat hani tele, tablet karşısında ya da bilgisayar karşısında ders yapmak zorundalar. İlk başlarda zorlanıldı ama sonrasında biraz daha oturdu diye düşünüyorum. Ha, tabii ki bir çember etrafında olmak, yüz yüze bakarak, konuşarak e, hani fikrini söylemekten daha farklı ekranda olmak. E, kontrolü de zor e, ekranda olmanın.
Hı hı.
Yani e, çocuklar çok fazla hep bir ağızdan konuşmak istiyorlar ekranda olunca. E, ilk başlarda şey yapıyorduk, bütün hepsinin sesini kapatıyorum, kendim konuşuyorum ve o kadar rahatsız ediciydi ki. Yani yapmak aslında yaptı, yapmamamız gereken ve yapmaktan hep kaçtığımız şeyi bir anda ekran karşısında e, yani çocuklara bunu öğretmek gerek. Önce adım adım o öğretildi. İşte bakın çocuklar, sesinizi kapatmak istemiyorum ama herkes konuşacağı zaman söz alarak işte e, fikrini söylesin, parmak kaldırsın. Onu sonra çok güzel öğrendiler. Bu güzel oldu. Ee, tabii şöyle bir artılarını ve eksilerini düşünüyorum hep. E, artısını şöyle görüyorum. Mesela sınıfta e, böyle konuşmak, yani tam geri duran bazı çocuklar oluyor. Her zaman her sınıfta vardır. E, ama Zoom sayesinde e, konuşan çok çocukların sesi kısılmış oldu. Konuşmayan çocukların sesi duyulmaya başladı. Bu beni çok mutlu etti. Bunu görmek güzel bir şey. Çünkü sınıfta gerçekten soruyorum ve hani bir karşılık yok, konuşmak istemiyor. Ama ekranda sanki bir cesaret mi, cesaret mi geldi ya da başka bir şey mi oldu? E, bu sefer onlar söz almaya başladı ya da ben söz verdikçe e, özgüvenleri belki de yerine geldi, bilemiyorum. E, o açıdan bir olumlu tarafı da oldu yani derslerin. E, onun dışında başka neler yaşandı? E, yani bu süreç hem zor hem iyi hem kötü taraflarıyla bir şekilde aşıldı. Sanırım şimdi e, artık yüz yüze kısmına geçeceğiz. Bilemiyorum nasıl başlayacak.
Hı hı.
<laughs> Göreceğiz.
Son olarak Hülya Hanım, süremizi aştık ama ben merak ediyorum. Çocukla, çocuklara felsefe ya da çocuklarla felsefe eğitimi anlamında e, Türkiye ölçeğindeki hayaliniz nedir?
Türkiye ölçeğindeki hayalimiz. Hani bu alan nereye gider? Yani bunun kesinlikle e, zorunlu bir ders olarak müfredata konmasını hayal ediyorum, ümit ediyorum. E, Çünkü ilkokuldan, anaokulundan itibaren konması gerekiyor ki e, o istediğimiz güzel toplumu, e, işte iyi kültürü, işte ahlaki seviyeyi yakalayabilelim. E, Kesinlikle bunun ders olarak e, konulması gerektiğini düşünüyorum ve bunu hayal ediyorum. Daha fazla çalışma yapılmasını, öğretmenlerin ve velilerin daha fazla bilgilendirilmesini ve çocukların daha fazla okumasını, bu alanla ilgili çalışmasını hayal ediyorum diyebilirim. Üniversitede de aslında bunun bir alan, bir ders olarak açılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü felsefe bölümlerinin bir de böyle bir alanı olmalı. Türkiye'de bu, bu da açılırsa, bazı üniversitelerde var sanırım, Bursa'da olduğunu duymuştum. Bursa Felsefe Bölümü kendi öğrencilerine bir de çocuklarla felsefeyle ilgili e, dersler veriyor diye e, yanılmıyorsam bakmıştım. E, Bunun böyle daha fazla yayılması gerektiğini düşünüyorum ve hayalim de o yönde. Umarım gerçek olur. <laughs>
Yayılırken de e, çocuklarla felsefe, felsefe eğitimi veren kişilerin alan mezunları ve bu alanda çalışmalara katılmış kişilerden olması gerekiyor diye ilave edeyim ben de.
Kesinlikle öyle. Onu atlamış olabilirim.
<chuckles>
Benim çok üzerinde durduğum bir şeydi oysa. Herkes gerçekten bu işi yapmamalı. Yani alanında uzman kişiler yapmalı. Türkiye'nin önemli felsefecilerinden, filozoflarından Iona Kuçuradi zaten en başında böyle söylüyor. Diyor ki çocuklar için felsefe bu alanla ilgili bilgisi olan kişilerin, e, yapması gereken ve işte hani soruyu karşı taraftakine buldurtabilen sorular sormalı. E, sorması gereken soruya soruyla karşılık vermesi gereken kişiler olmalı diyor. Yoksa çocuklar için felsefe, e, karşılığını bulamaz, e, bir yere varamaz. Ancak popüler bir şey olarak orada durur ve bir süre sonra söner diyor. Gerçekten ona çok katılıyorum. Bu sözünü de her zaman yeri geldikçe söylemeye çalışırım. E, alanla ilgili çalışanlar bunu yapsın. E, herkes bu işi yapmasın. Yapamaz da zaten yani ortaya iyi bir şey çıkmaz o zaman. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, eee, programa katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Eee, sesinizi duymak, düşüncelerinizi duymak gerçekten güzeldi.
Benim için de öyleydi. Çok sağ olun. Ee, güzel programlar, yayınlar diliyorum. Takip ediyorum yakından zaten.
Sağ olun.
<laughs>
Bir başka programda başka bir konukla yine bir arada olacağız. Şimdilik hoşça kalın diyoruz.